Herkese merhaba. Bu videoda çocuklarda uyguladığımız fissür örtücü tedavisinden bahsedeceğim. İsterseniz öncelikle fissür nedir? Kısaca bunu anlatayım. Fissür, arka bölgedeki azı dişlerimizin yüzeyinde bulunan girintilerdir. Bu girintiler hem süt azı dişlerinde hem de daimi azı dişlerinin yüzeylerinde bulunur. İşte bu yüzeylerin dişi koruyucu, çürümesini önleyici, flor salınımı yapan dolgu malzemeleriyle doldurulması, sıvılaştırılması işlemine fissür örtücü tedavisi diyoruz. Fissür örtücü tedavisi öncelikle koruyucu bir tedavidir. Yani bu işlemin yapılması için dişin yüzeyinde çürük oluşmamış olması gerekir. Çünkü dişin yüzeyinden hiçbir aşındırma yapmadan, yani dişe hiçbir zarar vermeden sadece girintili yüzeylerin doldurulması işlemidir bu tedavi. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü çocuklar arka bölgede bulunan bu girintili yüzeyleri maalesef yeterince iyi fırçalayamıyorlar, temizleyemiyorlar ve sıklıkla tükettikleri cips ve bisküvi gibi nişasta içerikli ve diş çürüğüne çok fazlasıyla neden olan malzemeler bu girintilere yapışıp kalıyor. Tüm bunlardan dolayı da bizim çok erken yaşlarda ve sıklıkla çürük gördüğümüz bölgeler bu fissür bölgeleri oluyor. Koruyucu amaçlı çocuğunuzun dişlerinin çürümemesi için alabileceğiniz güzel önlemlerden biridir bu tedavi. Görüşmek üzere.